Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Kalp Yarası dizisinin on sekizinci bölüm setinden tüm ekibin bir arada olduğu bir foto yayınlandı. O fotoyu sizler için topladım. Umarım beğenirsiniz. Kalp Yarası dizisinin bugün on sekizinci bölüm fotoları çıktı arkadaşlar. Henüz on sekizinci bölüm özeti gelmedi. Gelir gelmez sizlerle de paylaşacağım. Şimdi ise sizleri videomu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.